Merhabalar. Bu videoda DeFi yani merkeziyetsiz finansta paranızı yatırmak için kullanabileceğiniz finansal araçlardan bahsedeceğim. Gelin hemen başlayalım. Öncelikle ödünç alma, ödünç verme platformları var. Bunların en büyüğü Aave olduğu için Aave örneğini verdim ben. Bu platformlar bireysel yatırımcıların banka rolüne bürünmesini sağlayan platformlar. Nasıl oluyor? Ödünç alma, ödünç vermeye paranızı yatırıyorsunuz ve sizin paranızı insanlar kullandıkça bu insanlar sizden borçlanmış oluyorlar ve faiz veriyorlar size. Aave ve Curve burada en büyük örnekler. Peki sistem nasıl işliyor? Borç al, borç ver nasıl işliyor? Bütün borçlar over collateralized. Bunun İngilizceden Türkçe'ye bir karşılığı yok. Diğer videomda, stablecoin videomda sanırım anlatmıştım. İsterseniz tekrar izleyebilirsiniz. Ama şöyle açıklayabiliriz. 80 lira borç almak için 100 lira para yatırmış olmanız, yani depozito etmiş olmanız gerekiyor. Peki kim 80 lira almak için 100 lira depozito eder? Bu nasıl bir mantık derseniz de bunun bazı sebepleri olabilir. Bu sebepler işte beklenmeyen giderleri ödemek veya satmak istemediğiniz bir kripto para üzerinden borca ihtiyacınız vardır. Yani Ethereum'unuzu satmak istemiyorsunuzdur ama dolara ihtiyacınız vardır günlük hayatınızda. Borç ödeyeceksiniz mesela. Bu yüzden para çekmek isteyebilirsiniz veya kaldıraç için kullanabilirsiniz veya satıp gelir vergisi borcu ödemek istemiyorsunuzdur. O yüzden riskinizi azaltmak için biraz ödünç alırsınız ama satmış olmazsınız. Çünkü sattığınızda kazanç vergisi ödemeniz gerekiyor. Sistemde borç alanların ödediği faiz, borç verenlerin aldığı faize eşit oluyor. APR nasıl belirleniyor? Burada biraz detaya giriyorum. Aslında öğrenmek zorunda değil kimse bunları. Bunlar gerçekten biraz detay. Platformlara güvenseniz bunları öğrenmek zorunda değilsiniz. Ama bir bankanın verdiği güveni hiçbir merkeziyetsiz finans şu an platformu vermiyor. O yüzden bir söz vardır. Der ki eğer faizin nereden geldiğini, eğer paranın nereden geldiğini bilmiyorsanız paranın geldiği yer sizsinizdir. O yüzden dolandırılmamak amacıyla sistemi nasıl işlediğini öğrenmek biraz da olsa gerekli. Dediğim gibi money supplied, money borrowed'dan fazla oluyor her zaman. Bu ne demek? İngilizce terimler sitede karşınıza çıkacağı için kullanıyorum. Yoksa ben de kullanmayı sevmiyorum. Platforma sağlanan para, platformdan çekilen paradan her zaman fazla oluyor. 100 lira, 80 lira muhabbeti. Bir girip sizin için ekran görüntüsü aldım. Şurada bakarsanız total supplied diyor. Yani yukarıya yazdım supplied vermek demek. Aşağıda borrowed'da almak demek. Platforma verilen para 24 milyon dolar değerinde bir para ve bu 24 milyon dolara %1.64 faiz uygulanıyor. Platformdan çekilen para da 14.69 milyon dolar değerinde ve bu da %3.05 faiz ile finanse ediliyor. Bunların hemen matematiğini yaptığımızda 14.69 çarpı o %3 faiz size 44 veriyor. 24.46 ile de %1 faiz çarptığınızda size 40 veriyor.
Bu neredeyse eşleşiyor ve burada bir sıkıntı yok. Çünkü aradaki o %10'luk değerde platformun kurucularına veya platformun tokenini finanse etmeye harcanıyor. Yani herhangi bir bankadan alabileceğiniz faizden çok daha efektif olduğunu söyleyebilirim bunu. Çünkü bir bankanın ne yapması lazım? Vergi ödemesi lazım kazançları üzerinden. Bir yer kiralaması lazım. Fiziksel bir bankanın olması lazım bir yerde. Çalışanlara para vermesi lazım ve kar etmesi lazım. Bunların hepsini eklediğiniz zaman banka buradaki %10'dan çok daha fazlasını kendine alıyor. Merkeziyetsiz finansın güzelliği de aslında bu. Almak isteyenle vermek isteyeni buluşturuyor ve aradan üçüncü kişiyi çekerek iki kişinin de daha efektif, daha iyi faizlerle borçlanabilmesini veya para verebilmesini sağlıyor. Son bir detayda alınan para ne kadar fazla olursa faiz de o kadar artıyor. Borçlanmak zorlaşıyor ki insanlar çok fazla para almasın ve platform riske girmesin. Ve faizler de blockchain'de çalıştığı için her yeni bir blokta tekrardan yenileniyor ve ne kadar para alınmış, ne kadar para konulmuş bunlara göre denge tekrardan tutturuluyor. Az önce bankalardan bahsettik. Bir, yatırımcılar banka gibi davranabiliyor. İki, yatırımcılar borsa rolünü benimseyebiliyor. Buna da likidite sağlayıcılığı deniyor. Nasıl oluyor? Biraz bundan bahsedeyim. Merkeziyetsiz borsaların kullanılması için likidite havuzları oluşturulup veya var olan havuzlara likidite sağlayıp bu havuzda işlem yapıldıkça komisyon alabilirsiniz. Bu bayağı bir borsa kurmuş gibi sizin para kazanmanızı sağlayacak bir sistem. Burada kesin bir APR yok. Yani faiz, yüzlü yıllık faiz deniyor APR'a. Kesin bir faiz yok. İşlem yapıldıkça komisyon alınıyor ve bu komisyon da size veriliyor. Komisyon aslında sürekli olarak değişebilir ama platformlar biraz daha çekici olsun diye işte %10 faiz, %100 faiz falan diyebiliyor. Ama aslında düşündüğünüzde eğer çok fazla işlem yapılırsa sizin likitte sağladığınız işlem çiftinde size başta söylenen faizden çok daha fazlasını da alma şansınız var. Bu da dediğim gibi bireysel yatırımcıların borsa gibi hareket etmesini sağlıyor. Şimdi borsalarda iki farklı sistem var. Normalde CEX vs DEX videosunda anlattığım üzere merkezi borsalarda order book sistemi kullanılıyor. Bu da ne demek? Sağda gördüğünüz üzere işte birisi geliyor diyor ki ben 28.692 dolardan Bitcoin satacağım. Birisi diyor ki ben 28.406 dolardan Bitcoin alırım. Ve bu şekilde fiyat hareket etmiyor. Ama birisi gelip ben 28.549 dolardan alacağım derse, diğer birisi de tamam ben de 28.549 dolardan satarım derse fiyat 28.549 olarak belirlenmiş oluyor ve bu fiyattan işlem gerçekleşiyor. Bu da ne demek? En son işlem yapılan fiyat o ürünün asıl fiyatını belirtiyor demek. İnsanlar ne kadar almak istediklerini, nereden almak istediklerini bu order book'a giriyor ve bu şekilde işlemler ilerliyor. Merkeziyetsiz borsaların hepsi AMM kullanıyor. Bu da Automatic Market Maker demek. Bunu da yine başka bir videomda anlatmıştım. Likidite sağlamak nasıl bir şey, havuzlar nasıl işler diye. O videonun sonunda anlatmıştım. Onu da isterseniz yukarıya eklerim.
Üçüncü bir yöntem. Şimdi ne konuştuk? Banka olabilirsiniz dedik, borsa olabilirsiniz dedik. Üçüncüsü de blok zinciri özel bir teknoloji. Validatör, delegatör olabilirsiniz. Bu da ne demek? Blok zincirin çalışması için node operatörlüğü gerekiyor. Yani insanların kendi evinde server kurup merkeziyetsizliğe katkı sağlayıp işlemleri, blok zinciri gerçekleşen işlemleri onaylaması lazım. Bu da sistemin kendi içinde var olan bir şey. Blok zincirle beraber gelen bir şey. Yani merkeziyetsiz finans değil aslında bu. Diğer platformlardan farklı olarak burada mesela Avalanche'dan yine örnek vereceğim. Gördüğünüz üzere staking rewards, eğer paranızı yatırırsanız size verecekleri faiz %8.47 demek. Bu size tamamen AVAX olarak veriliyor. Diğer platformlarda size AVAX veya yatırdığınız türden para vermek zorunda değiller, haberiniz olsun. Mesela CO'da para yatırırsanız size CO token verebilirler. Ve o tokeni her an satmazsanız o tokenin enflasyonu yüzünden para da kaybedebilirsiniz aslında. Yani bu borsa olaylarında biraz daha dikkat etmeniz gereken şeyler de var. O yüzden borsaya likidite sağlamadan önce iyice bir araştırmanız gerekiyor. Ama eğer Avalanche'a node operatörlüğü yapacaksanız bu sizin için çok daha kolay bir sistem. Paranızı yatırıp sadece AVAX olarak faizinizi alabilirsiniz. Üzerine likidite havuzları için burada sistemi biraz daha anlattım ama tekrardan şey yapmak istemiyorum, detaylarına girmek istemiyorum. İsterseniz okuyabilirsiniz diye örneklendirip basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Burada durdurup geçebilirsiniz isterseniz. Burada merkeziyetsiz finansın risklerini yazdım sizin için. Durdurup okursunuz. Ben sadece akıllı kontrat riskinden bahsetmek istiyorum size. Çünkü bence en önemlisi bu. DeFi yani merkeziyetsiz finans yeni bir şey olduğu için kodlar tamamen kontrol edilmiş veya onaylanmış uzun bir süreç sonucunda güvenilir kodlar değil. Bunların en eskisi 3-4 senelik kod olduğu için hala bugün hala kodlara bakıp bir açık keşfetme fırsatı var insanların. Ve birisi bu açığı keşfederse, herhangi bir açık keşfederse kontratların kötüye kullanılması, belki de likidite havuzlarının sömürülmesi gibi bir riskle karşı karşıya kalabiliriz. Gerçek mi bilmiyorum ama bir 10 yıl geçmeden benim için bu konuda rahat etmez. Bu yüzden bütün paramı yatırmamaya çalışırım ben bir platforma en azından. Kalan riskleri de kendiniz okursunuz. Bu video bu kadardı. Umarım açık anlatabilmişimdir. Sorunuz varsa tekrardan yorumlar kısmında görüşebiliriz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.